FM Kahve'nin yanındayız. Yanımızda tabii ki sahibi Sayın Naim Koca var. Naim Bey, hoş geldiniz. Bu yılda fuarımızın gediklilерindensiniz.
Hoş bulduk.
Size artık bir madalya ödül vereceğiz bir şeyler.
Evet. Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor işler?
Yani işler yoğun. Zaten her sene katılıyoruz bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Çünkü bizi biraz daha geliştiren bir fuar çünkü burası. Hem firmaların çokluğu hem de gelen misafirlerin yoğunluğu ve kalitesinden kaynaklı iyi olarak geçiyor genelde.
Bir de bence siz bizim fuarın uğru oldunuz. Yani olmazsanız asla olmaz.
Kesinlikle.
Bir bayim olur musun Naim Kocasız düşünemiyorum.
Teşekkür ederiz. Yani bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Özhan Bey zaten öncelikle.
Evet.
Yani biz Özhan Bey için her şeyi yaparız.
Çok sağ olun.
Çünkü sağ olsun bize de verdiği değerlerden kaynaklı. Bir de karşılıklı olaraktan baktığımız zaman ama çoğunlukla onun bize faydası çok fazla oluyor.
Karşılıklı ama. Evet. Peki bugün fuarla ilgili böyle hemen kısaca sizin bakıyorum sözleşmeleriniz devam ediyor yeni bayilik anlaşmaları için. Kısaca şunu öğrenelim. Böyle bir dükkan konsepti ne kadara kuruluyor? Bayilik için neler arıyorsunuz? Ne gibi şartlar arıyorsunuz?
FM olaraktan çok fazla aslında biz bayilik olaraktan değil de şehir olaraktan toptancılık bazında hareket ediyoruz. Bunda ortalama maliyeti 400 lirayla 1 milyon arası değişkenlik bir maliyet çıkıyor burada da.
Hı hı. Dükkan tutmak gerekiyor mu? Yani bu dekorasyonu aynen mi?
Çoğunluk aslında çok şey değil. Burada toptancı olaraktan yani kafe restoranlara ürün satması için toptan olaraktan bir satış yeri olaraktan düşünüyoruz aslında.
Ha, yani bir depo da olabilir değil mi?
Kesinlikle bir depo olabilir. Ya bir fark etmiyor. Ürünleri koyabilecek bir alan olması yeterli olur.
400 bin liramızı hazır ediyoruz. Artı bir de herhalde ürün alıyoruz sizden.
Tabii ürünleri. Ya isim hakkı ücreti almıyoruz. O 400 lira ürün karşılığında daha doğrusu. Ha, o kadarlık bir ürün alması kafidir aslında kaynaklı.
Ha. Süper. Çok çok kolaymış o zaman ve kahveler çok lezzetli.
Evet, çok kolay.
Ben içtim, denedim. Gerçekten güzel. Yani hani kahve bağımlıları için güzel bir lezzet. Peki fuar nasıl gidiyor? Fuarda sözleşmeler, anlaşmalar?
Her gün ya bir önceki yıla göre daha da aslında daha fazlalaşmaya başladı. Bu sene de çok daha fazla oldu.
Hı hı.
Yani potansiyelli gidiyor şu an, iyi gidiyor. Yorulmuyoruz çok fazla çünkü çok fazla boş insan gelmiyor.
Hı hı.
Dolu geliyor. İnsanlar, isteyen insanlar geliyor. Bilen insanlar geldiği için bir sıkıntımız yok. Şu an çok iyi gidiyor.
Güzel. Peki hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Bol satışlar diyelim.
Teşekkür ederim.